Arslan Bulut, A B D'ye karşı dört buçuk milyonluk milis gücü. Venezuela Devlet Başkanı Maduro, devlet televizyonunda açıklama yaparak dört buçuk milyonu aşkın milis gücünün ülke genelinde konuşlandırılacağını duyurdu. İspanya'nın resmi haber ajansı E F E'ye göre Maduro, A B D'nin tutuklanmasına yönelik kanıtlar için koydukları yirmi beş milyon dolarlık ödülü elli milyon dolara çıkarmasına ilişkin devlet televizyonunda açıklama yaptı. Maduro, bu hafta ülke genelinde dört buçuk milyondan fazla milis için özel bir planı devreye alacağım ifadesini kullandı. Bu kararın barış planı kapsamında hazırlandığını belirten Maduro, milislere hazır, aktif ve silahlı olmaları çağrısında bulundu. Maduro, Bolivarcı Ulusal Milis Gücü'nün ülke genelinde tüm bölgelerde konuşlandırılacağını kaydetti. A B D Başkanı Trump, daha önce imzaladığı bir kararname ile Latin Amerika kökenli uyuşturucu kartelleriyle yerinde mücadele için ordunun daha fazla ve etkin kullanılması talimatını vermişti. Üst düzey iki ordu yetkilisi ise Trump'ın talimatının ardından yapılan çalışma sonucunda bölgeye dört bin deniz piyadesi ile farklı görevleri yürütecek denizcileri gönderme kararı alındığını belirtmişti. Anadolu Ajansı'nın naklettiği bu haber, Türkiye'ye A B D organizasyonu ile sokulan milyonlarca Suriyeli ve yüz binlerce Afgan askerini akla getirdi. Türkiye'ye sürülen Suriyeliler arasında çeşitli örgütlere bağlı sayısız belirsiz militan da Türkiye'ye girdi. Afganistan'dan gelenlerin ise neredeyse tamamı askerdir. A B D, Afganistan'ı Taliban egemenliğine terk edince Afgan ordusunun askerleri A B D tarafından gizli bir anlaşma ile İran üzerinden otobüslerle Türkiye sınırına gönderildi. Ceplerine iki bin dolara kadar para da konulan bu askerler Türkiye'ye Van üzerinden yürüyerek girdi. Önceleri büyük şehirlerde toplu halde göründüler ama bir süre sonra ortadan kayboldular. Devlet yetkilileri Afgan askerlerinin nereye kaybolduğu konusunda hiç açıklama yapmadı. Oysa Suriye'de bu şekilde istikrarsızlığa sürüklendi ve sonunda parçalandı. Dünyanın dört bir köşesinden radikal militanlar istihbarat örgütlerinin kontrolünde Türkiye üzerinden Suriye'ye sokuldu. Bu militanlar Suriye'de önce IŞİD'i kurdu, örgüt sonra El-Nüsra'ya ve sonunda H T Ş'ye dönüştü. H T Ş İdlib'de Türkiye'nin oluşturduğu güvenlik şeridinin arkasında örgütlenmesini tamamladı. Bu arada A B D ve İsrail her ne kadar H T Ş'yi terör örgütleri listesine alsa da H T Ş'ye rakip veya engel olabilecek bütün güçleri hava saldırılarıyla etkisiz hale getirdi. Meydan H T Ş'ye bırakıldı.
Sonunda H T Ş, A B D, İngiltere, İsrail ve Türkiye'nin bilgisi dahilinde ve desteğiyle İdlib'den yola çıkarak hiçbir direnişle karşılaşmadan Halep, Hama, Humus üzerinden Şam'a ulaştı ve yönetime el koydu. Başlangıçtan beri Amerikan istihbaratının ürünü olan örgütü koruyan Türkiye yönetimi, H T Ş'nin Şam'a kadar kazasız belasız ulaşmasını sağlamış oldu. Şimdi Türkiye'nin kontrol ettiği küçük alanlar dışında bütün Suriye P Y D'nin yani İsrail'in koridoru oldu. Türkiye'nin ordusu var, jandarması, polisi, istihbaratı var. Kimse Türkiye'ye böyle oyunlar oynayamaz denilebilir. Suriye'nin de ordusu vardı, Yugoslavya'nın da ordusu vardı. Türkiye'de de tıpkı bu ülkelerde olduğu gibi ekonomi bilinçli olarak çökertilirken eş zamanlı olarak orduya kumpas kurulmadı mı? Yargı siyasallaştırılmadı mı? Etnik ve din mezhep farkları körüklenmedi mi? Bir ülkede iktidar partilerinin bütün belediyeleri tertemiz ama ana muhalefet partisinin bütün belediyeleri kirli olabilir mi? Kirliyseler neden Aydın Belediye Başkanı hakkında hazırlanan dosyalara rağmen A K P'ye kabul edildi? A B D Büyükelçisi İsrail'in bölgede ulus devlet istemediğini, Türkiye için en iyi yönetim şeklinin din ve mezhepleri ayrı birer millet kabul eden Osmanlı millet sistemi olduğunu söylemedi mi? Son olarak Türkiye'nin İsrail ve Ermenistan'la birleşmesi gerektiğini söylemedi mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hukuk dışı olarak kurulan komisyon hangi amaç için kuruldu? Diyanet İşleri neden laikliğe aykırı cuma hutbeleri verdiriyor? Tekrar soruyorum. Afgan ordusunun askerleri nereye kayboldu? Suriyeliler içindeki örgüt elemanları takip ediliyor mu? Türkiye'nin kozmik odasına girildikten sonra bir işgal girişimine karşı planlanan milis gücü yurdun en ücra köşesine kadar ifşa edildi. Sonra ne oldu? Bilen var mı?